Merhaba, hoş geldin. Nasılsın bakalım bugün? Nereden geldin sen? Nerelisin bakalım? Oo. Sürtünmek mi istiyorsun? Gel bakalım, gel. Nereye kaçıyorsun sen? Gel bakalım, pis pisi. Gel. Aha. Arkadaşın mı var burada? Arkadaşını ziyarete mi geldin? Hanimiş? Aa, arkadaşı varmış. Hadi bakalım. Beraber oynayacak mısınız yoksa? Kaçtı mı? Aa, arkadaşın biraz uzak duruyor senden. Çekinceleri var herhalde. Korkuyor mu yoksa senden? Yaptın mı oraya? Oh ne güzel. Aha. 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 Kim gelmiş? Annesi gelmiş. Çocuğu varmış. Bebeği varmış. Hanimiş? Gel. Gel bakalım. Pisi pisi. Gel. Çağır bakalım yavrum hadi. Çağır. Gelsin. Gel. Gel. Pis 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 pis. Gel bakalım, saklanma soğanların arkasına. Gel. Gel buraya, oraya sıkışırsın. Gel. Gel pis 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 pis. Sıkışacak şimdi oraya annesi, kurtarsana çocuğunu. Hı? Gel. Pis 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 pis. Hanimiş? Hanimiş? Pis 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 pis. Gel bakalım. Hı. Gel. Çok mu yoruldun? Evet. Yorulmuşa benziyorsun çok. Evet. Nerede bebişlerin? Orada mı? Hanimiş bebişler? Hani yavrunu bul bakalım, neredeymiş? Nereye gitti yavrum? Aha. Gel. Gel. Gel diyor, annen seni çağırıyor. Gel. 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 Annen çağırıyor, gel. Maşallah. Annesine geliyor ama bizden korkuyor sanırım biraz. Evet. Cesaretlendi biraz. Evet. Evet.
Annesi cesaretlendiriyor. Korkma diyor.